Kaza nasıl oldu?
Kaza, otobüs aşırı derecede süratliydi. Geldi benim kamyona vurdu. Kamyon vurduktan sonra ben dışarıya fırladım. Dışarıya fırladım ve fırladıktan sonra zaten tıra yapıştırdı kamyonu.
Siz kamyonun camdan mı fırladınız?
Evet, kamyonun camından fırladım. Ben sebze kasalarının üzerinde buldum kendimi.
Yani otobüs sizi arkadan vurdu.
Evet. Evet, otobüs çok aşırı derecede hızlı bir şekilde vurdu.